Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minnoş dükkandayım. Minnoş Kafe. Evet, şimdi Minnoş Kafe'deyiz. <laughs> Şunları görüyorsunuz. Çok minnoşlar ve çok tatlılar. Ama yani adı üstünde Minnoş dükkan. Her şey burada. Minnoş minnoş her şey var.
Biraz düzgün göster ki şey olmasın videoda.
Hı.
Tamam mı?
Oo. Bunlar da var. Minnoş maskeler. Evet. Mini minnoş minnoş minnoş. Min minnoş minnoş. Ya çok güzel. Bakın. Öf ya. Diu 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 diu. Hoppa. Hoppa. Netflix gösterelim şöyle. Netflix'in reklam, bu reklam değil ama.
Çok güzel değil mi?
Reklam değil bu. Aa, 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 Pikachu. No, Nutella. <laughs> Mutfakta olmazsa olmaz Nutella. Reklam gibi oldu ama. Harry Potter. Netflix. Ve burada yine Netflix. Bir Nutella. <laughs> Şuna bakın, şuna şuna. <laughs> Ya çok güzel şeyler var burada. En minnoş şeyler var şu anda. Yani bir sürü minnoş şeyler satışa çıkmış arkadaşlar. Dem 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 dem.
Çok güzel arkadaşlar burada her şey.
Uuu, avokado. Du, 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 du. Ya göz bantları, ben bu gö bu tarz göz bantlarını çok seviyorum ya. beş dakika daha. Bakın böyle göz bantlarına ben bayılıyorum. Böyle <laughs> minnoş minnoş çok tatlı oluyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Galiba
Oha, dokuz üç dört peronu. Ay, Harry Potter.
Arkadaşlar video çekiyor. Onun için ben biraz uzak bir yere gideceğim. Gel.
Ay şuraya şey yapayım. Yana. Ya boş yapma filan yazıyor ama burada. Sonra da aynen. Boş yapma filan yazıyor. Oley. Oley. Kuş filmini izleyin. <laughs> Kuş filmini izleyin.
Bak şu kuşa diye bir film. Woohoo! Bu silgiden bende var. Div div div. Div div div. Peli balık. <laughs> Burada Harry Potter odası falan var. Bakın.
Güzeller.
İnşallah göstermişimdir.
Arkadaşlar bu arada hemen kolumu da açık bileğimi
Üst katta Harry Potter odası falan var. Üst kata da çıkarız sizi göstermek için. Size göstermek için. Her yeri Bursa'da minnoş dükkan saraya çevrilmiş. Yani yine burada boş yapma yazan yazan bir kupa. Bakın. Böyle. <laughs> Niye boş yapma yazıyorsunuz? Ya bakın. Ya ben Kral Şakir'i çok severim ya. Kral Şakir'i çok havalı. Dostum bu çok havalı. Gözlüğü taktık. Bu çok havalı. Uzay, uzay resmi, uzaydayım. Bir. <laughs> Ama uzay resmini <laughs> çok güzel boyamışlar. Ay bu ne? Oley. Bir cik cik, bir cik cik, bir cik cik, bir cik cik, bir cik cik. Allah! <laughs> Baba çok korktum, dur göster. <laughs> Bu kasetten daha büyüğünde bende var arkadaşlar. Babam aslında hediye olarak almıştı.
Emir'cim lütfen yapma.
<laughs> Ne yapayım?
Videonun sesleri karışıyor. Git başka bir yerde.
Gelip duruyorum.
Çok güzel ya. Ben bir
Oo, flamingo. Ya çok tatlı. Vay. Bu ne? Hem de yumuşak unicorn.
Emir'cim başka bir yerde çekebilir misin lütfen?
Dur dur.
Emir. Başka yer.
Panda var arkadaşlar burada.
Başka yerde.
Çok,
Ama öyle alıp durmayın elinize, düşüp kırılabilir.
çok güzel.
Ben şunu bir sormak.
Gerçekten en minnoş şeyler var burada arkadaşlar yani. Gözünüzü alıyorsunuz burada yani. Aklımı, aklı, aklınızı alıyorsunuz böyle. O kadar güzel bir dükkan. Öyle. Ben öyle lütfen. Lütfen. Minnoş dükkanın minnoşu. Minnoş dükkanın minnoşu işte. Ya Netflix tişörtü vardı. Ya of inanamıyorum.
Çok pahalı değil.
Tişörtü vardı. Yani Çok şöyle bir şey ya. Minnoş dükkan işte. Böyle minnoş yani.
Tamam, ver artık. Emir. Durdur videonu.
Tamam arkadaşlar, ikinci vlog birazdan gelecek. Üst katta. Dur. Şurayı bir gösterebilir miyim? <laughs> Ee, ikinci vlog birazdan gelecek. Ama üst katta. Görüşürüz.